Merhaba arkadaşlar. Öncelikle izlegeliştir.net'e hoş geldiniz. Önceki videomuzda Visual Studio'nun nasıl indirilip nasıl kurulacağını anlatmıştık. Bu videomuzda Visual Studio'da yeni bir proje oluşturup bu projeyi nasıl çalıştıracağımızı göreceğiz. Şimdi New Project diyorum Visual Studio açtıktan sonra. Burada arkadaşlar Visual Basic altında Windows'un seçili olduğunu ve Windows Form Application'ın seçili olduğuna emin olalım. Burada projemize bir isim verelim. If else diye. Şimdi arkadaşlar ben masa üstüne bir klasör oluşturacağım. Bakın arkadaşlar, burada bana programın dosyalarının nerede olacağını soruyor. Location'da. Browse dedikten sonra masa üstünden if else'yi seçip OK diyelim. Output çıktı klasörü bir hata olduğunda burada görünür. Ben bunu şimdilik kapatacağım. <clears throat> Bir buton ve bir text box ekleyelim arkadaşlar form nesnemize. Şimdi arkadaşlar burada if then else komutlarını size anlatmaya çalışacağım. İlk önce butonumuza ekledikten sonra ve text box'ımızı ekledikten sonra butonu iki kere tıklıyorum arkadaşlar. Bakın burada buton 1 alt click olayını görmenizi istiyorum özellikle. Buton 1 alt click butona bir kere tıklandığında yapılacak olaylar demek. Butona tıklandığında burada yazan olaylar yapılacak. Şimdi arkadaşlar if textbox 1.text diyelim. Neden böyle yazdım? Textbox 1'deki metin ne olduğu önemli değil. ASCII karakter, sayısal ne olduğu hiç önemli değil. Textbox 1'deki metin eşitse Emre'ye. Emre'yi tırnak içinde yazıyorum çünkü Emre string bir değerdir arkadaşlar. String değerler her zaman tırnak içinde yazılır. Textbox 1.text Emre ise mesaj yayınlatalım. Mesaj gösterelim. Message box hoş geldin Emre yazdıralım arkadaşlar. <clears throat> Bakın şimdi herhangi bir şey yazacağım buraya. Hiçbir olay olmuyor veya boş bırakayım veya herhangi bir sayı yazayım. Bir olay olmuyor. Ama bakın arkadaşlar, şimdi Emre yazdım ben buraya. Buton 1 dediğim zaman hoş geldin Emre yazdığını göreceksiniz. Projemizin başında verdiğimiz ismi bakın if alt else olarak yapmıştım ben. Şurada görebilirsiniz. Bunları boş bıraktığımda neden bir şey yapmıyor veya başka bir şey yazdığımda neden bir şey yapmıyor arkadaşlar? Çünkü ben bunun komutunu, kontrolünü burada yaptırmadım.
Şimdi herhangi biri girdi diyelim sitemize. Kim olduğunu bilmiyoruz, adını bilmiyoruz. Bunu nasıl yazdırırız? Bakın ben burada dedim ki textbox1.text boş değil ise bu değil demek. If'ten else'de değil operatörüdür. Bu eşittir, bu değil, küçüktür, büyüktür operatörleri. Aynen bu şekilde gider. Bu dördü zaten size hayli hayli yeterli olacaktır arkadaşlar. Kullandığımız tüm projelerde genel olarak bunları kullanacağız. Hoş geldin dedikten sonra aradaki boşluğu şimdi size göstereceğim neden öyle bir şey yaptığımı. Textbox1.text olarak yazalım. Evet. Eğer textbox1.text'imiz boş değil ise, boş ise doludur. Herhangi bir karakter, bir karakterlik bir veri var ise hoş geldin. Textbox1.text'ten alıntı yaptık burada. Şu şekilde bakın boş yazıyorum. Hiçbir şey olmuyor gördüğünüz gibi şu an boş. Emre yazdım. Hoş geldin Emre. Mesela Hasan yazalım. Hoş geldin Hasan veya herhangi bir şey yazalım. Gördüğünüz gibi sayı yazsak da olur. Herhangi bir özel karakter kullansam da ne yaparsanız yapın textbox 1'deki text'i alıp kendine import edecektir. Message box. Şimdi arkadaşlar burada değinmek istediğim bir şey var. Bunu asla unutmayın. Boşluk da bir karakterdir arkadaşlar. Burada ben bir boşluk bıraktım ve buton 1'e bastığımda hoş geldin yazıp burada aslında bir boşluk var, biz göremiyoruz. Hoş geldin yazısını yine göreceğiz yani arkadaşlar. Tamam dedikten sonra size şundan bahsedeyim. Emre dedikten sonra bakın hoş geldin Emre. Şu aradaki boşluk, hoş geldinden sonraki boşluk şuradaki boşluktur arkadaşlar. Tamam diyorum. Kapatayım. İsterseniz görmeniz için şöyle bir şey yapalım. Evet, şu şekilde. Emre dersem bakın arkadaşlar hoş geldin Emre'yi bitişik olduğunu göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar diyelim ki kullanıcı textbox 1.text'i boş girdi. İşte bu durumda else devreye giriyor. Tekrar message box yazdıralım. Boş kısımları doldurunuz diyelim. Bakın arkadaşlar şimdi ben Emre yazıyorum. Hoş geldin Emre veya herhangi bir şey yazıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi boş bırakıyorum. Boş kısımları doldurunuz. Gördüğünüz gibi biz bunu şu anda kontrol etmiş olduk. Az önceki gibi bir kullanım kullanıcıya pek hoş olmaz. Kesinlikle her şeyi denetleyip her şeyi, her ihtimali düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer bir programcı olacaksanız. Şimdi bir de küçüktür büyüktürle ilgili onları da içine alan bir uygulama yapalım.
Şöyle bir şey olsun arkadaşlar. Sayımız küçükse 8'den, bakın 8 integer bir değerdir. Ha bakın üstüne gelince zaten size de gösteriyor integer değer olduğunu. Bunu string gibi tırnak içine almama gerek yok arkadaşlar. If textbox 1.text 8'den küçük ise şuraya sayı 8'den küçük yazdıralım arkadaşlar. Else değilse zaten büyüktür. O yüzden sayı 8'den büyüktür yazdıralım arkadaşlar. Şunu da küçüktür yazdıralım. Evet arkadaşlar, şimdi 12 sayısını girelim. Sayı 8'den büyüktür. Gördüğünüz gibi 2 yazdıralım. Sayı 8'den küçüktür. Herhangi bir sayı yazalım. Sayı 8'den büyüktür arkadaşlar. Arkadaşlar bir ihtimalimiz daha var. Sayı 8'e eşit olabilir. Bu ihtimali kesinlikle göz ardı etmemeliyiz. Bu durumda devreye else if giriyor. If, else ve bir de elseif yapımız var. Şimdi ondan bahsedeceğim. Else if textbox 1 nokta text büyük ise 8'den, sayı 8'den büyüktür. Tekrar arkadaşlar else if diyorum. Ya da arkadaşlar burada else if dememe gerek yok. Burada else diyebilirim çünkü sadece 3 ihtimalim var. Ya sayı 8'den küçüktür, ya sayı 8'den büyüktür ya da sayı 8'e eşittir. Else değilse demek sayı 8'den küçükse sayı 8'den küçüktür yazdıracak, büyükse büyüktür yazdıracak, değilse zaten eşittir arkadaşlar. O yüzden ben direkt burada mesaj box'ıma sayı 8'dir diyebilirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi else if yapısında bu şekilde kullanmış oldum. Şimdi herhangi bir sayı giriyorum. 8'den büyük gördüğünüz gibi. 8'den küçük girelim. Bir de 8'in kendisini girelim. Gördüğünüz gibi sayı 8'dir. Arkadaşlar if then else'nin kullanımı bu şekilde. End if'i otomatik eklediğini, bazı eksik noktaları Visual Studio'nun otomatik eklediğini video esnasında görmüşsünüzdür. O yüzden onlara fazla değinmedim. Arkadaşlar else if gerçekten önemli bir konudur. Eğer bunu bilmiyorsanız gerçekten öğrenmenizi tavsiye ederim. Çünkü ileride kontrollerde ve birçok olayda bize çok yardımcı olacak. Hatta veri tabanlarında, SQL'lerde gerçekten çok işe yarayan bir yapıdır. Çok önemli bir yapıdır. Özellikle ve özellikle tavsiye ederim bunu öğrenmenizi. Şimdi size göstermek istediğim son bir şey daha var. Arkadaşlar programı kapattıktan sonra oluşturduğum klasörün içine giriyorum. If else klasörün içine. Klasörü boş olarak oluşturmuştum. Şimdi klasörümüzün içine Visual Studio'nun bazı dosyalar attığını görebilirsiniz.
Oluşturduğumuz bir projeyi if else içinde bakın şurada şu Visual Studio Solution yazan dosyamızdan direkt çift tıklayarak açabiliriz şu şekilde. Bakın arkadaşlar, kaldığım yerden açtığını göreceksiniz. Programı az önce tamamen kapatmıştım. Ve bir de arkadaşlar göstermek istediğim son bir şey. Ana klasörün içinde, if else'nin içinde, if else, burada bin dosyasının içinde bizim az önce oluşturduğumuz dosyayı exe olarak görüntüleyebilirsiniz. If else'ye tıkladığım zaman arkadaşlar, bakın az önce oluşturduğumuz dosya 8'den büyük 8'den küçük dosyasıdır bu. En son yaptığımız şey kaydolur her zaman. Bakın 8'den büyük, 8'den küçük. Bakın programdan bağımsız olarak çalıştırıyorum ve sayı 8'dir. Arkadaşlar sormak, öğrenmek istediğiniz bir şey olursa if then else ile ilgili yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.